Bugün değerli sanatçılarımız Rumelili Orhan Kemal bizlerle. Hoş geldiniz.
Hoş gördük.
Hoş bulduk.
Sağ olun, var olun.
Hoş gördük.
Öncelikle Nihat Hocam, senin fanlarından, hayranlarından bir tanesiyiz.
Hayranlarınız, seviyoruz seni Nihat Hocam.
Gerçekten de seninle çok denk gelmedim ama bir gün muhakkak bir gün denk gelmek istiyorum. Devamlı Sultanahmet'e gitmiştim onu dinlemeye. Hocam bir şey soracağım. Ben bu kaynana şarkılarını kaynanalara çok takılıyorum. O kadar güzel şarkılar yazıyorum ve söylüyoruz abi kardeş. Bir şarkının sözlerini söyleyeyim. Bak öyle bir şarkı yazmışım ki kaynanamın altın dişleri
Yeter şişirdi beni işleri.
rüyama da girer takma dişleri.
Korkutur beni gülüşleri.
Öyle şarkılar yazıyorum. Demek ki bu içten gelen bir şey.
Vebali var mıdır hocam?
Evet.
Vebal alıyoruz mu? Bunu sormak istiyorum.
Bunun cevabını
Kaynanalardan vebal alıyoruz mu Kemal'ciğim?
lütfen kaynanalarımıza karşı söyleyin. Kaynanalara karşı. O gelinlerin yakasını bıraksınlar hocam artık.
Evet, Rumelili Orhan ve Kemal kardeşlerime sevgilerimi iletiyorum. Kucaklıyorum onları sevgiyle, saygıyla. Allah ömürlerini uzun, uzun etsin. Daha gençler, daha yolları uzun tabii ki. Güzel hizmetler ederler. Teşekkür ediyorum. Ben de bundan sonra biraz daha dikkatli takip edeceğim sizi. Özellikle kaynana şarkılarınızdan dolayı. Belki öğreneceğimiz şeyler olur buradan tabii ki. Şimdi kayınvalidelerle ilgili ineleyici şarkı sözleri sakıncası yok. Çünkü belli bir kaynanayı <laughs> kadraja koymuyorsunuz genel anlamda. Bazen gelinleri de bir şey yapın yani böyle onlara da bir şarkı yazın yani. Gelinler de ders alsınlar, kaynanalar da ders alsınlar. Sadece kaynanalara yüklenmeyelim ama tabii kaynanalardan daha çok şey bekleniyor haklı olarak. Orhan ve Kemal de daha çok şey bekliyorlar. Niye öyle? Ya kaynana gün geçirmiş, görmüş, geçirmiş, tecrübeli, hayat şeyi var. Hayata dair olan ne bileyim örnekleri görmüş, tecrübeleri vardır, geçmişi vardır. Daha mutedil olmalı ve daha kuşatıcı olmalı kaynanalar. Gelin daha taze, 20 yaşında, 18 yaşında, 22 yaşında bir eve geliyor. Elbette ki bazı problemleri olacak, anlaşamayacak, eşini kabul etmekte zorlanabilecek, sevse bile. Yani iki ayrı insan aynı yatağa girecekler, iki ayrı insan hayatı birleşecekler, aynı yemek, aynı kaptan yemek yiyecekler, aynı çorbadan kaşık sallayacaklar, aynı bardağı kullanacaklar. Bunlar kolay şeyler değil arkadaşlar. Zaman içinde alışması lazım. Hayatı boyunca alışamayan oluyor. Şimdi kaynana bütün bunları görmeli. Kaynana neyi düşünmeli? Mutlaka Orhan ve Kemal kardeşlerimiz de onu söylüyorlardır. Kendi kızının yerine koymalı gelini.
İğnelememeli. İğnelerse sevgiyi kaybeder. İğnelerse güveni kaybeder. Kaynana eşittir anne. Anne eşittir kaynana gibi olursa kız da eşittir, gelin eşittir kız evladı, kız evladı eşittir gelin, kız evladı da gelin olacak. Onun için olaya sadece karşınızdakini önünüze alıp konuşmayın. Sizin de orada olabileceğinizi, aynı şeyi yaşayabileceğinizi, kızınızın da günün birinde gelin olacağını düşünürseniz kaynana çok daha güzel hareket eder diyorum. Sizlere de teşekkür ediyorum sevgili gençler. Allah yardımcınız olsun inşallah.